Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hepinize merhaba şey. Evet. Bugün Domination Wars oynuyoruz. Evet, sonunda bir oyunun ismini hatırladım. Neyse. Hiç bakmadım ki de bakmadım tabii. Yani baksaydım hiçbir şey olmazdı. Yani baksaydım bakardım. <laughs> Evet. <clears throat> Domination Wars oynuyoruz. Çok uzatmadan hemen başlayalım. Finally there you are. Buradasın diyorum. Sonunda buradasın. Biraz baraka inşa etmeme yardım et. Buraya koy. Çok yakın, düşman çok yakın koyma. Devam. Çok güzel. İyi iş. Devam et ve birliğini kur. Şeyini kur. Ha. Koyduğum şeyler daha hızlıymış. Ama daha güçsüzmüş. Tamam. Bir de okçu mu bu? Ok gördüm elinde. Onu koyalım. Evet. Bu ne? İskelet mi? <laughs> Tamam. Bu ne? Bu ne? Yani pretty balanced. Ha, okmuş. Yani ben diyorum adam ne yaptı? Kral yeni bir kral mı yenildi? Oyunun içinde. Benim ismim Baldur. Baldur diye espri yapmayacağım. Sandık açtım. Dokundum. Ne geldi? Oh my god bro. Baraka ile 20 altın. Hadi onu güçlü yapalım. Yeterince topladık. Hadi onları güçlü yapalım. Tıklıyorum. Ha, böyle. Close diyecektim. Upgrade. Close. Tamam. Tamam. Anladım. Uzatmam. Tamam. Piyonları kullanarak. He, oduncu bu ya. Tamam tamam. Piyon yazıyordu dedim. Piyon. Çok iyi İngilizce çevirmeni değilim ben de. O adam oradan geliyorsa ben buraya koyarım. Bu da şuraya ıskalat. Çok yavaş çıkıyor. Hadi. Bir tane daha bundan koydum. Güzel. Okçu koydum. Bir sene bunu koydum. Bir dakika, bir şey dedi ama kaçırdım ben onu.
Daha çok asker. Güzel oyunmuş ya. Ensin süresi de var. Süre pek bir şey yapacağını tahmin etmiyorum. Ölün. <laughs> Teşekkürler, eyvallah kral. Harbi kral adammış. Kral olarak doğdum falan diyor da. Aklıma kötü bir şaka geldi. Yapmayacağım. Kazandın işte bu. Baldır. Open. 3 saniye mi? Güzelmiş. Nice. Aç aç. Ney? O ne ya? Bunlar ne? Sandıklar var. Ha, tamam. Vazgeçtim. Bu ne? Balista. Hareket edemiyor ama büyük oklar atıyor. Bir sürü şeyler var. Neyse. Fight, fight, fight. Gerçek savaş. Ha, mavi kırmızı yüksek olacak. Neye göre, kime göre artıyor? Ben bunu buraya koysam ne olur? Bunu buraya koysam. Adam çok hızlı geliyor. Ben şundan. Ben şu an ondan güçlüyüm. Sıkıntı yok, her şey güzel. Teşekkürler, çok güzel gidiyorsun değil mi? Bunu buraya koysam ne olur? Ne olur? Zonk diyor, ok atıyor. Okçu koydum. Bir iskelet daha koydum. Şuraya bir tane bundan koydum. Savaşçı koydum. Hızlıdan koydum. Koydum mu koyuyorum. Güzel. You're doing great, eyvallah falan böyle. Hadi artık bitin artık. Tamam, kazandım artık, hadi. Kolay ya. Şu anlık kolay ama sonra. Aha, o da koydu bir tane şey. Balista. Balesta. Okla kaleye de hasar vuruyormuş. Gitti. Kazandık. Baldurum kazandı bir. <laughs> Hemen fight ya. Direkt falan bunu koyayım direkt. Bir dakika ya. Direkt onu koymak olmaz.
İskeletler takır tukur gidiyor valla. Chevalier dedim. Az okçu mu bassan emmi? You're doing great. You're doing great. Great'i göstereceğim şimdi mesela. Oraya bir tane de şey koyalım. Oraya da bir tane şey koyamayalım. Oraya da bir tane şundan koyalım. Oradan vursun. Pat. Küçük kulesi. Ev küçük. Ağaçların üstünde küçük evlerde yaşıyor şeyler. You are faster learner. Eyvallah. Hızlı öğreniyorsun. Aha 2 saat. Aç bakayım şunu. Ateş topu mu? Yine son levellerde he, 2 tane binayla başlıyormuş. Tamam eyvallah. Balista koydu. Sana yardım etmek için bir tane balista diyor. Eyvallah. Ben yardım etmek için bir tane balista önemli. Bir tane kütük koyacak. Kütük koydum diyecektim. Küçük bir ev. Tabii ki de en önemli birliğimizi unutmayalım diyeceğim. Ne alaka? Ateş topu. Ateş topu ateş atıyordur. Şey top atıyordur. Ateş. <laughs> Ateş topu atan ateş. Şey ateş atan ateş topu. Daha çok iskelet. İşte bu. Hayda. İşte bu dedikten sonra pataküte pataküte yumruk yememiz. Bir tane daha koymayayım ya. Bir tane daha koyayım, bir şey olmaz. Buraya koydum. Pat. Oo bayağı iyi hasar vuruyormuş. Aldık. Aa, ağaçlar yanıyor. Oh my god, that is crazy. Ha. Yendim, bitti. Oh my god. Aha. Tamam. Ne? Ne yaptım hakkında hiçbir fikrim yok. Neyse. Level up buydu. Evet, level up. Balistik pek kullanmıyorum. 50 mi? Püh. Abarttın be sen de. Repairing mi? Nasıl ya? Neyse fight.
Onun askerleri neden bu kadar hızlı çıkıyor? Adaletsizlik var. Hadi okçular. Bittin oğlum sen. Şuraya bir tane kale diyecektim. Oraya da bir tane küçük şey koydum mu? Abo! Hızlıdan koydum diyorsun. Anladınız mı espriyi? Hızlı koydum hani hızlıdan. Bunu bastım. Onu çok kötü yanlış bir yere koymuş olabilirim. Bu biraz bizi yavaşlatacak. Çok kötü. Ben çok kötüyüm ya. Bitti. <laughs> Warlock. Warlord. Tamam. Warlord. Bir level 3'te katılıyor. Tamam. Open diyorum. Ne çıktı? What you know about window to the... Bunu aç. Tabii ki de onu aç. Bu. Ve bu. Bu da varmış. Bu da varmış. Bu da varmış. Oha, neler açıldı. Aman tanrım. Nasıl daha bulunmadı mı? Ne demek o? Ne demek o? Adam alt şeydeymiş, alttaymış ya. Adamın dibine base kurmaya çalışıyorum. Bunu buraya, bunu buraya. Bunu oraya, şunu şuradan. Hadi koş. Aslanım benim. Yardır. Full güç. İskeletler bir şey yapamaz, merak etme. İşte bu. Aldık. Hiç koymamışım bunu. Sen ok mok atıyorsun da. At at daha ne kadar ok atacaksın? Nereye kadar gidecek o okların? Yendim. En fazla ne yaparsın ki? Ha, bunu da koydum. Ornald. Farklı düşmanlar, farklı herifler. Barrel. Tabii ki de. Level 10'da bitireceğim videoyu. Oyunu değil, videoyu. Bunun şimdi taktiksel olarak bunu buraya koydum. Taktik maktik boş ver.
Taktik maktik bam bam bam. Bak ta neredeki şeylere geliyorlar ya. Allah'ım. Oh my god, LeBron James. Ne alaka? Tamam, okçu da koydum. Onu da koydum. Bunu da koydum. Adam da koydum. Hadi bakayım. Eyvah. Bu senin yaptığın insafsızlık. Dibine şey koydum. Nişan. Baldur. Baldur yener ama. Fight. Tam dibine koydum. Elim kaydı. Bir de buraya yerleştireyim. Çok güzel. O maç başladığı gibi bitiyor değil mi oyun? Böyle tık tık. Kazanma şansı sıfır şu an. İmkanı yok. Saç baş yırtsa kazanamaz. En uzun videom oldu bu benim. Oo, iskelet ordusu yolluyor. Al sana iskelet ordusu. Freaky. İskeletçik. Düşmanların şey, karakterimin gücü mü varmış? Şu an adamlar gidiyor. Hı, kaybettiğin zaman nasıl yani? Bitiyor oğlum. Something happens when you lose power falan bir şeyler dedi ama hiç anlayamadım. Keşke anlayabilseydim. Hadi aslanım ya. Gidiyoruz. Adios amigo. Adios amigos. Saçma sapan yerler iskelet. İşimiz bitti ki bizim. Ateş topu, ateş topu, ateş topu, ateş topu. Vallahi bittik. Bittik gittik, eyvahı yendik. Bittik gittik. Ne yapacağız şimdi? Bittik gittik. Biz bittik gittik. Oo. Ama biraz şey olmadı mı ya? Düşman orada sıkışsa, yani düşman dediğim bizim adamlar. Ya sen nereden hala oradan ok atmaya çalışıyorsun? İşte bu ya.
Sen ezdin. Ben üstünden geçtim. Hadi bakayım. Dürürürürürürü. Efsola falan. Gittim şeye attım ya. Yendik. Kaçış yok. Ha ha ha. Ah be dibine. Yine kral gelmiş dayı. Ne geliyor? Freeze mi? Kesin donduruyor ya. Bak. Nereden bakıyoruz? Buradan. Ha. Yok bu. Ha, Heroes diyormuş karakterler. Bu ne? Patlıyor mu? Ben Freeze deyince donduruyor falan bekliyordum ya. Adam bildiğin patlatıyormuş şeyleri. Oduncuları <laughs> patlatıyormuş. Tamam ben onu seçiyorum. Nerede o? Gel. Upgrade dedim. Equip ettim. Neyse arkadaşlar, güzel bir oyunmuş. Bugünlük bu kadar. Aa, bu ne? Oo, para. Oo, buradan para topluyorsun. Neyse arkadaşlar, güzelmiş. Bugünlük bu kadar. Daha fazla istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Sonraki videolarda, sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.